Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 19 Mayıs Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. İsmim Can Gündüz. Bu videoda sizlere PWM uygulamasını ve PWM ile birlikte bir adet timer kullanarak 4 adet LED'i yakıp söndürmeyi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, size biraz PWM'den bahsetmek istiyorum. PWM yani açılımı Pulse Width Modulation'dır. Yani darbe genişlik modülasyonudur. Modülasyonun fiziki tanımı ise bir dalganın genlik, evre ve sıklığının yasaya göre zaman içinde farklılaşmasıdır arkadaşlar. PWM ise analog bileşenleri dijital sinyallerle kontrol etmemizi sağlayacak bir yoldur aslında. Analog sinyal bir sinüs eğrisi gibi dalgalıdır. Fakat dijital sinyal sadece 1 ve 0'lardan oluşmakta. Bir şekilde 1 ve 0'lar ile bu sinyale yakın bir sinyal elde etmeliyiz biz. İşte bu aşamada PWM devreye giriyor arkadaşlar. PWM sinyali anahtarlama ile elde ediliyor aslında. Bu anlattıklarımı bir grafik üzerinde size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu renkli olan analog sinyalimiz bizim sinüs eğrisi şeklinde. Bu kare dalga şeklinde olan da bizim dijital sinyalimiz 1 ve 0'lardan oluşuyor. Biz analog sinyalden dijital sinyal elde etmeliyiz. Burada mesela analog sinyal yukarıya doğru gittiğinde dijital sinyaller 1'i gösteriyor. Aşağıya doğru geldiğinde dijital sinyal 0 gösteriyor. Bu şekilde dijital sinyali biz elde edebiliriz. Bir de arkadaşlar, bu konuda bilmemiz gereken bir kavram daha var. O da duty cycle. Duty cycle arkadaşlar, sinyalin on süresinin periyoduna bölümüyle oluşuyor. Genellikle gördüğünüz gibi böyle yüzdeyle ifade ediliyor arkadaşlar. PWM sinyalin ortalama değeri duty cycle ile direkt doğru orantılı arkadaşlar. Mesela bu duty cycle'lar bizim çıkış dalgamızda mesela DC motoru etkiliyor. DC motoru eğer kullanacaksak biz. Şimdi arkadaşlar, uygulamamıza geçelim. Bir tane STM32F407VG işlemcisi kullanacağım ben. Şuradan işlemcimi gördüğünüz gibi seçtim. İşlemcim geldi. Arkadaşlar, bir pini kullanabilmemiz için öncelikle ona ait olan bus clock'unu aktif etmemiz gerekiyor. Bunu da System Core bölümünden RCC High Speed Clock'unu kristal seramik rezonatör olarak seçiyorum.
Daha sonra SYS bölümüne geliyorum ve debug kısmını serial wire olarak seçiyorum. Bu kısımda işlemimiz bitiyor. Gördüğünüz gibi seçtiğim işlevler atandı işlemcim üzerine. Timers penceresine geliyorum. Buradan da Time 4'ü seçiyorum. Şunu şöyle açayım. Clock source'unu internal clock yapıyorum arkadaşlar. Channel 1'ini PWM Generation Channel 1 olarak ayarlıyorum. Channel 2'sini PWM Generation Channel 2 olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Channel 3'ünü PWM Generation Channel 3 olarak ve Channel 4'ünü de PWM Generation Channel 4 olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kısımda işim bitiyor. Gördüğünüz gibi kanallarım da atandı işlemcim üzerine. Şimdi saat ayarlarına geliyorum arkadaşlar. Buradan giriş frekansımı 8 MHz olarak belirliyorum. Maksimum frekansımı da 168 MHz olarak belirliyorum ve OK'liyorum. Gördüğünüz gibi sistem ayarlarını otomatik olarak kendisi yaptı. Ben çıkışımda 1 Hz frekansına sahip bir kare dalga etmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için de bazı matematiksel işlemler yapmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi APB2 değeri 84 MHz. Ben bu değeri 50.000'e bölersem eğer çıkışta 1 Hz bir kare dalga elde edebilirim. Bu işlemi de 50.000'i tekrar buraya geliyorum. Prescaler bölümüne yazacağım 50.000 arkadaşlar. Buraya 50.000 yazıyorum ve eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 yazmamın sebebi arkadaşlar sistem 0'ı da sayıyor. O yüzden bir eksiğini yazmam gerekiyor. Daha sonra 84 MHz bölü 50.000'den kalan sonucu da buraya yazmam gerekiyor. Counter periyoda. O da 1680 arkadaşlar. 1680 eksi 1. Gördüğünüz gibi bu kısımda işlem bitti. Çıkışında ben 1 Hz frekansına sahip bir kare dalga elde edeceğim. Burada da işim bitti. Project Manager kısmına geliyorum. Burada proje ismimi yazıyorum. Proje ismim ne olsun mesela? PWM PWM 2 olsun. Burada projemin kaydedileceği dosyayı seçiyorum arkadaşlar. New folder diyorum. Ve dosya ismimi yazıyorum. O da PWM PWM 2 olsun. Open diyorum. Ve buradan da Keil uygulamamı seçiyorum. MDK ARM V5. Ben bu uygulamayı kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu kısma geliyorum. Burada sadece gerekli olan kütüphaneleri kopyalasın diyorum ve bunu işaretliyorum. Ve Generate Code diyorum arkadaşlar.
Open Project diyorum. Keil uygulamam geldi arkadaşlar. Buradan Main C kütüphanesini açıyorum. Kodlarımızı bu kütüphane içerisine yazacağız arkadaşlar. While 1'den önceki satıra geliyorum. While 1'den önceki satıra geldim. Buraya kodlarımı yazacağım ben. HAL team, pardon arkadaşlar, olmadı. HAL team PWM start diyorum. Burada arkadaşlar ben kanalımı aktif ettim. Daha doğrusu içerisine de yazayım. Şöyle HTIM 4 team channel 1, şöyle parantezi kapatayım. Burada arkadaşlar ben kanal birimi aktif ettim. Şöyle yanına da yazayım. Kanal 1 aktif edildi diye. Şimdi kanal 2'mi aktif edeceğim. HAL team PWM start H team 4. Team 4'ü kullandığım için arkadaşlar bunu seçmem gerekiyor. Team Channel 2. Burada kanal 2'mi de aktif ettim arkadaşlar. Kanal 2 aktif edildi. Şimdi kanal 3'ümü aktif edeceğim. HAL team PWM start. Timer'ımı seçiyorum yine. Team Channel 3. Kanal 3 de aktif edildi arkadaşlar. Şimdi kanal 4'üme geldi sıra. HAL team PWM start H team 4. Şunu küçük harfle yazayım.
Ve kanal 4'ümü seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Burada kanal 4 aktif edildi. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 4 kanalımı da aktif ettim. LED'lerimizin sırayla yanması için de bu kanallara bir süre atayacağım ben. Bunun için de şu kodları yazacağız. HAL tim set compare, yine timer'ımı seçiyorum. Kanalımı seçiyorum burada. Ve süremi atıyorum. Daha sonra aynı işlemi kanal 2 için de uygulayacağım. HAL tim set compare htim 4 tim channel 2. Buraya da 830 yazıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi aynı işlemi kanal 3 için de uygulayacağım. HAL tim set compare, timer'ımı seçiyorum yine. Tim channel 3. Yine buna da süre atıyorum. HAL tim set compare, pardon, htim 4 tim channel 4 ve buna da 0 yazıyorum arkadaşlar. Bu kanalımın, yani daha doğrusu ledlerimin sırayla yanıp sönmesi için de şimdi bir döngü oluşturacağım ben. Bu döngüyü de while 1'in içine yazıyorum. Bir tane for döngüsü oluşturacağım arkadaşlar. Bunu da şöyle yazayım. For Uint 16 T'yi seçiyorum. I eşittir 0 ve i 1680'e kadar olsun diyorum ve sırayla da açsın diyorum. Şimdi buraya da kodumu yazacağım arkadaşlar. Şunu aşağıya alayım. HAL time set compare yine timer'ımı seçiyorum. Kanalımı seçiyorum. Channel 4 ve i diyorum. Şöyle küçük harfle diyeyim. Ve 25 milisaniyede beklemesini istiyorum ledlerimin. HAL delay 25. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kod kısmım bitti. Şimdi bu kod kısmını ben build etmem gerekiyor. Bunun için de şuraya tıklıyorum arkadaşlar, build işareti, build kısmına ve build edilmesini bekliyorum kodlarımı. Bu işlem arkadaşlar ilk defa yaptığımız için biraz uzun sürebiliyor. O yüzden biraz beklememiz gerekecek arkadaşlar. Bir dakikaya yakın sürebiliyor bu işlem. Yani ikinci, üçüncü defa yaptığınızda bu süre bu kadar beklemiyorsunuz. Daha çabuk oluyor. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır hata, sıfır uyarı. Şimdi STM işlemcimi bilgisayarıma bağlıyorum ben. Bağladım. Şimdi bu kodları işlemcime yüklüyorum arkadaşlar.
Ve işlemcime yüklendi. Şimdi işlemci üzerinden LED'lerin sırayla yanıp söndüğünü gözlemleyelim. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olacak bilgiler vermişimdir. Kolay gelsin.